Allah iyiyim ben de dayı ya. Ya dayı sana şey diyeceğim. Şimdi benim Kirkenes'ten, ne, Kirkenes madenden bir Kirkenes'e gitmem lazım. Şimdi onun için aracım da yok biliyorsun, buraya taksiyle geldim bir. İşte şu dorseyi bıraktık buraya. Ya ondan sonra zaten adam aldı tırı çıktı yani benim işte. Ya dayı şimdi ben eee, neyle çıkabilirim buradan Kirkenes'e kadar, yani bildiğim bir yer var mı?
Bak şimdi evladım. Şu yanda bir tane Cemaltex var, gördün mü?
Bakayım dayı. Heh evet bak şurada bak gördüm. Evet dayı.
Ya şimdi bak, biliyorum o markayı çok sevmiyorsun ama yani mecbursun çıkmak için. Ee, şimdi evladım e, onun e, sahibi ölmüş. E, yani sahibi dediğim çeken kişi ölmüş. E, ve şu anda onu yukarıya çıkarana bir milyon T L verecekler evladım. Yani parası çok iyi. Yani istiyorsan çıkartabilirsin. Ee, bu sırada Kirkenes'e çıkabilirsin. Ya şimdi dayı ben Cemaltex hiç sevmem. Daha bak tırın yüzünü falan görmedim, hiç bakmadım. Yani ki Allah bilir Cemaltex'te tır zaten çok modifiyelidir. Çok kötü bir şeydir. Ki ben sade seviyorum yani. İyi tamam bakalım dayı. Ee, neler olacak bakalım, görüşürüz. Hadi kendine iyi bak. Sen de öyle olun sen de. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz bu arada yepyeni bir videomuza. Şu an çok sinirim bozuk. Ya abi şimdi benim Kirkenes'te patron aradı dedi, gel evla, yani gel dedi, bildiğin iş var dedi. E şimdi benim Kirkenes'e gitmem lazım bunun için. E arkadaşlar şimdi ben bunun için kendime araç buluyorum. Oo, o ne oğlum? Of of yandık ya. Arkadaşlar tır çok kötü ya. Of, ben buna binmek istemiyorum. Ya abi şu tipe bakar mısın ya? Bir dakika bir dakika. Şimdi abi bak, Cemaltex niye sevmiyorum? Hem abi kötü mal yapıyor yani. Şu Cemaltex'in içinde, Cosel'in içindeki mallar çok kötü. Ya parası bir milyon diyor. bir milyon benim neyime yetecek abi? Bir tır alıyorsun zaten. yirmi, yirmi milyon. Yani neyime yetecek? Neyse arkadaşlar. Ya abi bak şu tırın kötülüğüne bakar mısın? Bak. Daha buradan belli oluyor. Şu bayrakları nasıl dizmişler? Bu ne abi? Bak tır Scania, Scania bayrağı şurada bu arada. Yani bu artık nasıl bir şey? Şuraya bak, şuradaki metali hiç sevmiyorum. Ya bak buradaki metal takıyorsunuz, amaç ne? Krom kaplamalı ayna. Hiç sevmem. En iyisi sade ayna abi. Öne demirlik takmış. Ne anlamı var kardeş? Rally arabası mı bu? Allah'ım ya. Bir de bir sürü ışık döşemiş. Sanki hiç ışığı yok gibi. Heh, tekerler yeşil. Ne anlamı var? Heh, lastik yazıları beyaz. Kardeşim biz burada gerçekçi olmaya çalışıyoruz. Sen bize ooo boru var. Öf, egzoz mu yapıyorsun dayı, ne yapıyorsun? Abi çok kötü ya. Oo. Bu ne abi? Bu tır değil ne olmuş ya abi, çok kötü ya. Her yerinde krom var.
Vallahi yandık arkadaşlar bence. Bir tırımıza binelim bakalım. Arkadaşlar zorundayız, yapacak hiçbir şey yok. Şu dorseleri yolda giderken bir bombayla C dörtle falan patlatsak, şu tırı da bir şöyle bir diğer tarafa göndersek çok iyi olacak da. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Ya bak şuranın kötülüğünün hiçbir şey yok yani. Abi bu ne ya? Yok etmiştir. Bu ne? Bu ne abi ya? Of. Bence nane yedik ama haydi bismillah diyerekten bir marşımızı yapalım. Tamam bak. Konut anlaşması da falan onu ellememişler Allah'a şükür. Şimdi abi üç dorse de beni biraz bozar. İmdatımızı saldık. Şimdi arkadaşlar biz bu üç dorseyi buradan nasıl çevireceğiz, o da ayrı bir dert tabi. Bakarsanız. Şöyle. Şimdi abi bu tır buradan nasıl dönsün? Şimdi ben arada sırada dış kamerayı kullanmak zorundayım, yoksa tır dönmez. Evet şöyle. Evet dönmüyor arkadaşlar. Biraz geri alacağım. Abi, tren gibi kıvrılıyor ya. Of. Bu ne ya? Tren mi tır mı kullanıyoruz? Ne kullanıyoruz? O da belli değil. Heh, taktırdık. Ne takıldı? Ne takıldı oğlum ha? Ya, takılacak bir şey yok çünkü olay orada. Abi şu dorselere de ayar oluyorum. Cidden ayar oluyorum bu arada. Hadi çıkıyoruz bakalım. Abi. Ha, hadi bak. Tamam bak ben üç dorse kullanmayı sevmem bir insanım. Bunu biliyorsun. Ya bir de üstüne beni bu Kirkenes'te kullandırtıyorsun bana bunu. Yani abi olayın daniskasına bakar mısınız arkadaşlar ya? Bu ne ya? Bu nasıl bir insanlık kardeşim? He, al bak tren gibi geliyor. Yani şimdi arkadaşlar ben üç dorse kullanmayı sevmiyorum tabi. Ya şoförlükle alakalı olarak kullanabilirsiniz. Ya ama abi ben bak kullanırım. Ya ama yani böyle tren gibi kıvrılıyor falan, böyle benim iyice bir psikolojimin içinden geçiyor. Şöyle. Tamam. Şuradan devam edeceğim. Allah'a şükür burada tır falan yok yani. Yoksa nasıl çıkaracağız biz bunu? Üf, bir de Cemeltex. Ha, bir de beyaz lastik yazısı. Abi böyle tır kullanacağım hiç aklıma gelmezdi de. Hadi bakalım. Allah sonumuzu hayretsin. Şimdi bak bur-, biz buradan nasıl dönelim? Şöyle bir şansımızı deneyelim. Eğer taktırırsak naneyi yeriz. Ama hadi bakalım. İnşallah gelir. Geldi vallahi. İyi tamam ya. İyi gidiyoruz da. Arkadaşlar sıkıntı şurada. Şimdi ben e, böyle tırın e, içinden geçilmiş tırlara yani ve içinden geçilmiş dorselere hiç sevmiyorum. Ve yani gerçekten tır çok kötü, onu söyleyeyim.
Ha, gerçi Scania yani. Scania'yı da yani modifiyesi falan iyice abartmışlar ya. Binanın içine girmek zorundaydım bu arada, yoksa dönmez. Niye dönmeyecek gerçi. Şöyle gitsek. Tamam, döndürdük. Sıkıntı değil ya. Bir şekilde bir şeyler yapıyoruz. Abi şu beyaz lastik yazıları ne ya? Of. Vallahi ayar oluyorum ya. Bu ne? Şimdi arkadaşlar şurada <laughs> Cemal Text'leri atasım var aşağıda, neyse. Artık yapacak bir şey yok. Yukarıya çıkmak zorundayım. En azından tırın beygiri yüksek yani. Buna bir şükür edelim. Yani yoksa nane iyicene yerdik. Şimdi biz buradan nasıl döneceğiz? Şöyle alacağız. Abi bayır çıkartıyorlar bana bu üç dorseyle. Bir de hani şimdi tır şey, e, ne bileyim Man olsa, Renault olsa, Premium falan naneyi yerdik yani. Ama Allah'a şükür <laughs> altımıza Scania R var. Ona şükürler olsun yani. Yoksa bak bir de arkadaşlar bu olmasa nane iyice yerdik. Allah'a şükür bu var yani. Ya ama hiç sevmiyorum ben böyle kaplamaları ya. Yani tırı birazdan C dört ile patlatasım var. Ama yukarıya çıkacağım artık, zorundayım. Yoksa patronun dayak yiyeceğiz. Evet, tır stop etti. Mükemmel. Bir daha çalıştırdık. Şimdi abi bak bak şu en arkadaki dorse zor çıkar burayı da. Bir deneyelim bakalım. Oh. Allah Allah Allah, şuradan git. Hadi abi gel. Gelirsin değil mi? Bu en arkadaki dorse ne yapıyor abi? Heh. Tamam, çıkardık. Çıkardık arkadaşlar. No problem. Yani hasar alsa da benim umurumda değil. Çünkü benim çalıştığım bir şirket değil. Yani ya bir de bunu çıkaracak adam nasıl söylüyor ya? Allah bilir bana da bu madendeki abi kışkırtma yapmıştır bence. Ya çünkü ölmesinin imkanı yok. Anahtarı da üstündeymiş zaten. Bu da biraz şansımıza geldi. Döner mi? Vallahi döndü, tamam. Arkadaşlar şu madende üç dorse online Truckers M P olarak yasaklandı biliyorsanız. Şimdi abi sen bu madende üç dorseyi Türkler kullanıyor. Tamam bak onda bir şey yok. Ya ama şimdi gidip ne bileyim Çinli'ye bir e, versem bu üç dorseyi, bir yandan da böyle artlı düşün, Renault Premium falan var. E, gerçi Çin'e hep Scania'cıdır. Onu söyleyeyim. Ya ama bilmiyorum arkadaşlar ya, çok saçma geliyor bana. üç dorse bu madende acayip saçma. Çünkü biliyorsunuz maden dar. Bir de bunu online olduğunu düşünün. Bütün yollar falan böyle dolu oluyor. Gerçekten üç dorse çok zor olur. Ya bir de bu Çinliler habire gidip taktırıyor ya bunu. Ondan sonra dönemedim diye ağlanıyorlar. Ondan sonra ban yiyince de diyorlar niye ban yedik? Yani salak saçma iş. Şu anda benim perma banlı hesaplarım çok var arkadaşlar.
Banaf'ı geldi bir ara Truckers M P. O sırada hiçbir hesap, yani hesaplarımı kapatmıştım. <laughs> O yüzden biraz şanssızlığıma denk geldi. Ama artık yapacak bir şey yok. Abi şuradan. Arkadaşlar niye sağ sol yapıyorsun diyenler olabilir. Tır yukarıya doğru şu an bayır çıkıyoruz ya. Bayır çıktığımız için iyice bir zorlanıyor abi. O yüzden sağ sol yapıyorum. İnşallah bana bir dahakine böyle kötü tırlar vermezler. Biliyorsunuz benim kendi tırım var. Ve ben ondan gayet memnunum. Şu bayraklara ayar oldum abi. Tırın kilometresi kaç? Bir dakika, çok merak ettim. Bakacağım. Bir daha yüz yirmi beş kilometre. Sadece madene inmiştir. Kirkenes'te yapılmış. Yani olaya bakar mısın ya? Tamam, tır biraz rahatladı. Arkadaşlar yani tır, tır yapmışlar, ondan sonra modifiye etmişler. Ya biliyorsunuz Scania'ların çoğu beyaz olarak çıkıyor renk olarak. Bu da beyazdır olabilir. Veya siyah olarak da çıkmış olabilir. Çünkü gerçek rengi siyah. Siyah olarak çıkmış arkadaşlar. Üstüne de gitmişler, modifiye yapmışlar. İçinden geçmişler tırın. Daha demin tır stop etti bu arada. Göstermedim orayı. Gerçekten çok sinirlendim çünkü. Yani videoda küfür vesaire olsun da istemiyorum. Bunu da siz de iyi biliyorsunuz. Yani o yüzden iyi bari bak, Truckers M P'deki sinir edecekler yok ama şu an altımdaki tıra sinir olmayan da ne bileyim. Bak abi bak bak. Bir dakika, şimdi size bir şey göstereceğim. Bir detay daha göstereceğim. Yani abi o kadar salak saçma yapmışlar ki bir dakika. Şu aynaya iyi bakın bak. Şurada bir tane, bir dakika şöyle göstereyim hatta. Arkadaşlar şurada bir tane boru var ya, bir dakika. Bak bak, boru sağ sol sağ sol sağ sol. Boru sağ sol sallanıyor abi. Ne kadar dandik bir şey oğlum bu. Boru vallahi sağ sol yapıyor ya. Arkadaki şu V sekiz borusu. Ya abi ne alaka ya? Scania'yı böyle mahvetme ya. Git Iveco'yu mahvet ya. Şimdi arkadaşlar doğruyu söyleyeceğim. Ben Iveco benim en sevmediğim marka. Şimdi buradan biz nasıl döndük? Allah Allah Allah, aman diyeyim. Bu viraja hızlı girmek tehlikeli. Şimdi abi bak biraz şöyle gideceğiz. Hadi. Biraz şöyle aşağıya vereceğim. Hadi abi. Geçer mi? Bakalım. Evet, tam geçmişim. Şimdi abi burası da biraz sıkıntılı. Burayı şuradan alacağım. Bir dakika. Şöylemesine. Tamam, böyle gel. Böyle gel. Tam döner. Ya arkadaşlar işte bu kadar basit. Şimdi biz şuradan alsak. Hep geniş almaya çalışıyorum. Yani ben normalde biliyorsunuz dar seviyorum. Ama bu üç dorsede dar diye bir şey yok maalesef. Yani e, genişin darını almaya çalışıyorum bu üç dorsede diyeyim sizlere. Elimden gelecek o kadar da geniş almıyorum yani. Gidip de e, ne bileyim altı dorselik tırı çevrilecek yerden üç dorseyi çevirmiyorum yani. iki dorselik çevrilecek yerden üç dorseyi çeviriyorum arkadaşlar.
Şimdi abi bu tır buradan zor döner bence. Bir deneyelim şansımızı. Hadi şoförlükte bir sıkıntımız yok. Yani ben sürerim abi. Hiç fark etmez. Şöyle gelse. Tamam. Arkadaşlar bakın hep paçayı kurtarıyorum ya. Allah'ım ne ne kadar e, nasıl diyeyim, şans değil aslında bu ya. Yani şoförlükle de alakalı biraz. Bu arada şu an klavyede oynuyorum. Direksiyon setimi satmak zorunda kaldım. Bir önceki videoda direksiyon setim vardı. Of aman diyeyim. Aşağı yuvarlanmayalım. Git abi biraz. Biraz marş. Tamam. Şuradan. Tamam döner. Hem de çok rahat döndü. Tamam sıkıntı yok ya. Biz Çinli değiliz ya arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Hadi abi az kaldı zaten. Az kaldı. İnelim artık şu madene. Ya madene diyorum. Kirkenes'e gidelim artık. Çıkalım artık şu Kirkenes'e. Gerçekten şu madendeki e, şu dar yerlerden sinir geldi demeyeceğim. Şu üç dorseden sinir geldi. Gerçekten insanı kanser ediyor bu üç dorse. Ha bir de altımdaki tır da beni kanser ediyor. Abi şuna dıştan bastıkça bastıkça bu arada. Baktıkça kusasım geliyor. Bu ne abi ya? Ya hadi tam tır yaptınız anladım da yani. Abi şöyle beyaz yapın, sade yapın, üstüne bir tane böyle bir tane Türk bayrağı atın. Yani şu ortadaki bayrakların hali ne ya? Bu ne abi? Gidin şu bayrakları nasıl diyeyim size? Ee, ortaya bir tane Scania asın. İki kenara King asın. Güzel dursun. Eşitlemeli dursun. Hadi bu Scania yazıları güzel duruyor zaten. Onları geçtim. Ya abi ne bileyim. Ee, arkada şurada e, şey Kartal değil de Scania logosu olsa daha iyi olurmuş. Yani arkadaşlar çok şey buradaki bak burada navigasyon varken şurada navigasyon ne gerek var? Yani o da şimdi ayrı bir mesele. Yani buraya bir tane belki bir tane telefon koyarsın, tamam hadi oradan navigasyon açık olur da. Yani bir yerde navigasyon varken, yani multimedya navigasyon varken yani daha küçük bir navigasyona gerek yok bence. Yani göz yanılması boşuna. Yani arkadaşlar bunlar gereksiz detaylar. Yani hele şu dışarıdaki boru çok saçma. Onu kesin kaldır. Git şu lastik yazılarını siyah yap. Güzel bir tane jant tak abi ya. Jantın kötülüğünü gördünüz mü ya? Ya bu kadar kötü bir jant var mı ya? Gitmişler en pahalı janttan almışlar. Daha sonra da yeşile boyamışlar. E zaten en pahalı jant kötü duruyor arkadaşlar. Bunu bilin. Şimdi abi biz şuradan döneceğiz. Döner inşallah ya. Döner mi? Döner döner. Şu tabelayı götürmek istemiyorum. Ama gidecek herhalde. Çünkü daha da yukarı çıkmıyor abi. Salma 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 dur. Çek imdatı. İmdatı sal. Hadi kardeşim.
Tabelayı götürmekten başka bir çarem yok galiba arkadaşlar. Evet, başka bir çaremiz yok. O yüzden geri al. Şu tabelayı bir kıracağız herhalde. Dur bakayım. Bir kırmadan birinci dorsa geçtim de diğerleri kırar otomatik. Bakın kırdılar zaten. Aa, kırılmadı. Tamam, güzel geçtik. Evet, geçemedik. Bir dakika. Şimdi ben buraya ayar oluyorum. Gerçekten burada üç dorse kullanmak gerçekten kanser. Hele Cemeltex kullanmak kanserin kanseri. Böyle bir tırı kullanmak kanserliğin kanserinin üstünde zaten. Bu ne abi ya? Şöyle gitsek. Of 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 of. Yok yok gelmiyor. Tamam tamam. Bir dakika arkadaşlar, ben yapacağım. Ben yapacağım. İnat ettim. Şimdi arkadaşlar bizim... Abi bu ne ya? Tren gibi kıvrıldı yemin ediyorum. Hadi bir dorsaya bir şey yoksa. Üç dorse ne ya? Şimdi bakın. Biz bu tırı buraya kadar getirdik. Şimdi arkadaşlar oyun arkası ark şeyden gelecek. Biz buradan biraz yukarı alacağız. Tamam mı abi? Şu tırın önündeki farlara ya. Bu kadar fara ne gerek duyuyorsunuz? Bu kadar çakara ne gerek duyuyorsunuz? Tamam. Zaten üstteki şeyi hiç yakmıyorum yani. Onu söyleyeyim. Tam buradan da in abi. Oh. Vallahi diferansiyel kilidini falan kullanmadan indik. Oh. Yemin ediyorum kanser içinde, ka-, kanter içinde kaldım. Kanser ne ya? Allah'ım. Vallahi arkadaşlar kanser ediyor bunlar insanı ya. Cidden ya. Ama olsun, oh. Vallahi terledim bak. Bu ne ya? Bıktım. Hadi kardeşim devam edelim. No problem. Tamam, güzelce ne? Tünele geçtik. Zaten tünele geçmekte bir şey yok. Şimdi buraya geçeceğiz. Buradan da geniş almamız lazım. Dönerken. Ha, buradan dönerken de geniş alacağız. Çıkarken de. Ya çıkarken bir sıkıntı etmez de. Şimdi şuradan alacağım. Ben buraya araba taktıranı gördüm arkadaşlar multiplayer'de ya. Ya buraya araba taktıran kim kardeşim ya? Şu buraya da genişten almalıyız. Şu karşıdan birinin geldiğini farz edin. O şekilde genişten alacaksınız. Mecbur. Tamam. Buraya da geçtik. Yalnız şu bayraklar çok kötü dur. Arkadaşlar şu bayraklar çok kötü duran, duruyor diyenler şu anda yorumlara gerçekten tır, dorse, ee, ve Kirkenes'in içindeki dar yollar bizi kanser etti diyenler şu anda herkes yorumlara abi. Söyleyeyim yani. Gerçekten beni de yordu bu dorse. Artık şu bir fırlatıp gitsin şu dorse. Fırlatırız, sıkıntı değil. Şimdi buradan döneceğiz. Bize kolay gelsin. Şimdi abi burada biliyorsunuz tek dorse bile aşağıya düşüyor. Şimdi bu dorselerin e, belki birincisini düşürmem de diğerleri düşecek abi mecbur. Şöyle alacağız. Böyle.
Devam et. Evet, birincisini düşürmedik. Hayret ettim lan. Hiçbirini düşürmedim. Arkadaşlar bu kadar iyi bir şoför var mı kardeşim? Yok tabii ki. Evet. Doğru bildiniz. Benden iyi şoför yok. Şimdi abi şurayı da, şu bayıra da çıkalım. Artık Scania zaten hız kazandırdım. Bu saatten sonra durulmaz. Yalnız tır yok olmuş ya. Şu traktörde bir selam verelim. O traktör geçtik mi biz? Yok yok, buradaydı değil mi? İnşallah. Ha, burada. Çalmamışlar arkadaşlar, oh. Vallahi ben uzun zamandır Kirkenes'e gelmiyorum, ne yalan söyleyeyim. Evet, traktör bizi duymuştur umarım. Şimdi oh, normal yola çıktık biz. Artık gerisi bizi ilgilendirmez. Şimdi abi. Bura, buralar kolay zaten. Asıl Kirkenes'ten çıktık. Allah'a şükürler olsun. Şu tırı da bir tane C dört bulursam e, C dörtle patlatacağım. Parası falan umurumda değil cidden. Yeter ki şu marka kapan. Ah bak, taktırdık. Abi üç dorse ne hadi. Yani ben şey yaparım arkadaşlar. Bir dorse buraya çıkarırım, aşağı inerim. Bir dorse buraya çıkarım. Bir daha aşağı inerim. Bir daha alırım. Bir daha çıkarım. Ona tamam mı? Ama üç dorseyi bir kere de arkadaşlar tıklan. Hadi üç dorse, yani iki dorse ver bari ya. Ya diğer birinde aşağıdaki elemanın getirsin yani. Ya bu kadar üç dorse ne gerek var bir tırlaya arkadaşlar? Yani hiç mantıksız ya. Ciddiyeten mantıksız ama. Ciddi söylüyorum. Şimdi biz şuradan bir döneceğiz abi. Ondan sonra da Kirkenes'e doğru girişimizi yapacağız. Artık dönelim de bitsin şu olay. Bu arada E T S ikiyi nasıl indiririm falan diyen arkadaşlar için Steam'de var. Ama arkadaşlar <laughs> ben aldığımda kırk liraydı. Şu anda oyun yüz elli lira arkadaşlar. Gerçekten biraz kazık. O yüzden bence hiç almayın. Yani en izleyin arkadaşlar. Yine aynı şey tekabül eder. Zaten ilerleyen abonelerde falan böyle bir E T S iki oyunu çekilişleri, bir de yanında artı D L C'lere. Yani D L C'de önce Kirkenes Maden Yolu falan da oynayabiliyorsunuz. Bununla alakalı çekilişler de yapmayı planlıyorum. Neyse biz şu tırı bir C dört diyelim abi. Şu Osman Usta'ya ben bir sorayım. Bakayım Osman Usta burada olacaktı. Yok mu Osman Usta? Ciddi misin? Vallahi yok evladım ya. Tamam Osman Usta, sağ olasın. Arkadaşlar C dört yokmuş. Sordum. Tırı da buraya bıraktım. Arabalar rahat geçsin diye. Abi cidden hasta ediyorlar. Gerçekten ya. Abi niye C dört yok ya? Uf, kafayı yiyeceğim ya. Hadi haydi bismillah diyerekten marşımızı yapalım.
Vitesimizi taktık. Dörtleri kapatalım. Ya arkadaşlar gerçekten sinir oldum ya. Bu ne abi ya? Ha, o sonuçta C dört kalmamış arkadaşlar. Biliyorsunuz o satıyor. Vallahi bitirmiş. Artık yapacak bir şey yok. üç dorsayız. Şimdi arkadaşlar ben bir evime doğru bir geçeceğim. Şuradan evimize doğru gideceğiz. Yalnız bu dar aradan nasıl girecek bu? Girer inşallah ya. Bakayım. Girdi girdi, sıkıntı yok. Şimdi bu bayırda bize kolaylıklar umarım. Şöyle. Evet, şu anda yirmi bir ile bayır çıkıyoruz. Artı bir de üç dorse. Şu an arkadaşlar hepsinde altı ton yük var yani. on sekiz ton. Bir de artı üç dorse ile çıktık. Allah aşkına olsun. Ben de şuradan bir evime doğru döneyim. Ama şöyle arka, arkaya yanaştıralım biz bunu. Gelsinler alsınlar. İstiyorlarsa çalsınlar. Umurumda olmaz. Şöyle geçeceğiz. Burada çalılık var. Evet arkadaşlar, evin şöyle arka kapısına doğru yanaşalım. Tamam. Biz burada bırakalım tırı. Artık alıcısı alsın abi. Benim umurumda olmaz artık. Artık bizim işimiz bitmiş bulunmakta arkadaşlar. Allah şükürler olsun. Şu beyaz lastik yazılarını artık inşallah alırlar. Oh, çalılıklara girdik. Bu ne abi? Öf, önümü göremiyorum. Sinek falan vardı şimdi burada. Arkadaşlar ben de şimdi evime gireceğim. Yani artık e, umarım paramı da buraya posta yoluyla gönderirler. Paramı istiyorum kardeşim. Ben de şimdi e, bir iki saate patronla buluşacağım arkadaşlar. E, bugünlük bu kadardı videomuz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, bir de bildirimleri tüm şeklinde açmayı unutmasınız. Beni gerçekten ama gerçekten çok mutlu edersiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Şu Cemaltex'in ta ortasına bir tane mermi atasım vardı. Silahım yok, evdeydi. Ne, siz gittikten sonra bir tane mermi atarım. bir milyondan beş yüz bin verir. Allah Allah, umurumda olmaz. Neyse arkadaşlar, kendinize dediğim gibi şuraya bakmadan şuraya bakaraktan ee, çok çok iyi bakın. Ee, daha sonraki videoda görüşmek dileğiyle. O zaman bay bay.